Arkadaşlar, Suyuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanal resmi nasıl yapılır onu açıklayacağız. Öncelikle Google'a girelim. Google'a. Google'a girdikten sonra e, YouTube'un bize istediği iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırklık wallpaper'lar bulacağız. Görseller. Resmi farklı kaydediyoruz. Nereye kaydedeceğimizi seçtikten sonra örnek olarak benim kullandığım resimde kullanılabilir. Şimdi buradan e, Photoscape'e girdikten sonra Photoscape'ı açıyoruz. Buradan düzenleyiciyi seçiyoruz. Seçtikten sonra burada boş bir alan geliyor.
Açıyor.
Kaydettiğimiz resmimize tıklıyoruz. Karşımıza geliyor. İnternete girip oyunumuzun ya da başka bir şeyin P N G'sini buluyor, tıklıyor.
Üstüne
Bir daha tıklıyor. Ardından buradaki fotoğrafı kaydediyoruz. Resmimizi siteye tıkladıktan sonra foto ve bunu seçer.
ve kaydettik.
Resmimiz buraya P N G olarak geliyor. Resmimizi buradan istediğimiz gibi küçültüyor, büyütüyoruz. Buraya koyabiliriz. İdeal bir nokta. Eğer burada yazı yazsın istiyorsanız buradan yazı seçmeye girebiliriz. Buraya ne yazacağımızı yazıyor ve tamama tıklıyoruz. İsterseniz buradan değiştirebilirsiniz. Yazıyı burada büyütemezsiniz. Buradan kendiniz özel olarak da yapabilirsiniz. Mesela ben buradan yapayım. Rengi sarı olsun. Dış çizgili olsun.
Gölgemiz de olsun. Ve buraya yazımızı yazalım. Böyle bir fotoğraf oluşturabilirsiniz. Eğer de daha detaylı bir video olsun istiyorsanız size P N G yapımı ve başka şeyler de açıklayabilirim. İsterseniz arka alanı karartıp böyle yapıp ve arka planı değiştirebilirsiniz de. Bu size kalmış bir şey. Resminizi daha düzgün bir hale getirmekte. Nesneden videoyu durdurmuştum, yeni resimleri koyabilirsiniz. Bildiğiniz gibi küçültür, buraya koyar, daha değişik bir şeye getirebilirsiniz. Adam çok arkada olsun istiyorum. Ne kadar küçültürseniz o kadar arkada gözükür. Bakın, bunun arkasına da bir kişi koyacağız ve saldırıyor olacaklar. Bakın, bu kişimiz de ortada kalmış zırhlı bir kişi olsun. Alt taraf boş mu kaldı diyorsunuz? Siz istediğiniz gibi alt tarafı doldurabilirsiniz.
Eğer daha detaylı, daha iyi videolar gelsin istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hmm. Düzenleyici dersimizi bitirdik. Photoscape'de gösterici, kağıt yazdır, yeniden adlandır, R A W dönüştürücü, renk toplayıcı, ekran yakalama, ayırıcı, yazdır, RaNNge, birleştirme, sayfa, top düzenleyici, e, lisan, seçenekler, Photoscape X Format, Video Blend Format, Galaxy olsun, bunların hepsini tanıtımını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuz bu kadardır. İyi seyirler.